Merhaba. Bugün size harika bir balık kavurma tarifi vereceğim. Fener balığıyla yapacağız. İçinde bolca domatesin, soğanın ve biberin olduğu bir tarif. Ve bunları küçük küçük doğrayıp soteleyeceğiz. Sonra fırın güvecine, güvece atıp fırına vereceğiz. Çok lezzetli olacak, garanti ederim. Nasıl hazırlayacağımızı anlatmadan önce malzemeleri sayayım. Sonra da yapmaya başlayalım. dört yüz gram ayıklanmış, temizlenmiş fener balığı, iki üç adet renkli e, biber, dört adet orta boy domates, yüz gram arpacık soğan, e, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki üç diş sarımsak, bir çay kaşığından biraz az tuz, yine bir çay kaşığı kadar fesleğen, bir çay kaşığı kadar kimyon, e, bir avuç kaşar peyniri rendesi, süslemek için maydanoz. Ee, önce biberlerimizi doğrayacağız. Biber doğrarken, doğrarken e, şuna dikkat edin. E, mutlaka her yemekte de aynı. Mutlaka her ürününüz, yani her sebze, et olabilir, hiç fark etmez. Hepsi aynı boyda olmalı yemekte. Hem görüntü açısından hem de pişme süresi açısından. Ee, bizim mesela soğanlarımız şu anda arpacık soğan kullanacağımız için şu boyda. Yani bu boy ortalama olarak alırsak eğer küpleri bu şekilde kesebiliriz biberde. Biber, bu renkli biberleri keserken de şu yöntemi kullanabilirsiniz. E, malzemelerimizi doğradık. Her şey hazır. Şimdi pişirmeye başlayabiliriz. Önce biberleri atıyoruz. Soğanlar. Dikkat ettiyseniz önce e, soğan ve biberleri attım. E, çünkü balık çok çabuk pişen bir e, et cinsi. İlk önce bunları yumuşatmalıyız ki sonra balığı atalım. Şimdi bunlar kendi halinde suyunu salıp suyunu çekene kadar güzel güzel sotelenecekler. Ara ara karıştıracağız. Gördüğünüz gibi çok güzel kavruluyor. Ee, soğanlarımız arpacık soğan olduğu için içinin pişmesini istiyorum. O yüzden tavanın kapağını kapatacağım. Bir iki üç dakika öyle pişireceğim. Sonra açıp diğer malzemeleri eklemeye başlayacağız. Şimdi kapağı kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Soğanlarımız da pişmiş. Güzelce kavrulmuşlar. Şimdi artık diğer malzemeleri eklemenin sırası geldi. Şimdi balığımızı ekleyelim. Şöyle.
Arkasından hemen domatesleri ekleyip yine biraz kapağımızı kapatacağız. Baharatları ekledikten sonra şöyle tuzumuzu ekliyoruz. Sarımsakları ekleyeceğiz. Fesleğenimiz ve kimyonumuz. Şöyle karıştıralım. Şöyle karıştırdık, baharatlar birbirine girdi. Bütün malzemeler. Şimdi kapağını kapatalım. Domateslerimiz yumuşasın. Sonra fırın kabına koyup fırına vereceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi olmuş. Bu suyun olması normal. Ee, balık ve domatesin suyu. Zaten fırına vereceğimiz için e, arzu ettiğimiz kadar suyunu koyarak vereceğiz. E, ocaktaki işlem tamamdır. Şimdi fırın kabına koymaya geldi sıra. Yemeğimiz hazır. Ocaktan aldık. Ee, birazcık daha pişme ihtiyacı var tabii. Onun için güveçlerimize koyacağız. Üzerine kaşar peyniri serpip fırına atacağız. Bir on dakika on beş dakika fırında kalacak ve sonra afiyetle yiyeceğiz. Şimdi güveç kabına koyalım. Güveç kaplarına eşit miktarda koyabiliriz. Bu yemek iki kişilik bir yemek. Eğer dört kişi hazırlayacaksanız malzemeleri çarpı iki kullanabilirsiniz. Fırın kaplarım sıcak. Önceden fırında ısıtıyorum. Kaşar peyniri üzerine serpiyorum. Güveçlere yemeğimizi koyduk. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on on beş dakika kadar pişireceğiz. Yani kaşar peynirleri eriyip güzelce kızarana kadar pişmesinde fayda var. Şimdi fırına gönderiyorum. Balıklarımız fırından çıktı. Ee, harika oldular. Hala böyle cozur cozur gördüğünüz gibi. Üzerine biraz maydanoz serpeceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Yanında salata harika olur. İşte hazır. Afiyet olsun.